Merhaba arkadaşlar. 21.06.2021 Fethiye Ölüdeniz'deyim. Arkadaşlar Ölüdeniz'de Baba Dağ var. Baba Dağ şurası. Zirvesi biraz daha binanın arkasında kalıyor. Burada böyle açılış tarzı bir şey var. Bilemiyorum bunu yeni mi açılıyor? Onu sormadım. Bir bina plaza yapılmış buraya. Az önce şuradaki görevli arkadaşlarla görüştük. Arkadaşlar buradan teleferikle Babadağ'a çıkabiliyorsunuz. Arabayla da çıkabiliyorsunuz. Araç yolu da var. Şuraya tarife yapıştırıyorlar. Sanki burası yeni açılıyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Şuradan hemen fiyat tarifesi sizlere göstereceğim. Merhaba. Kolay gelsin. Kısa bir kayıt yapıyorum. Buranın da tanıtımı olsun bu arada.
Diğer taraf var abi isterseniz.
Var mı burada? O çok güzel. Evet arkadaşlar, tarifeleri yeni yapıştırmışlar. Ben de bakıyorum. Ben fiyatları sordum orada da buraya gelmemiştim. Teleferik ücreti 80 lira. Pilot ücreti. Pilot ücreti. O single teleferik pilot ücreti, onu bilmiyorum arkadaşlar. Bu teleferik pilot ücreti ne anlama geldiğini bilmiyorum. 16 yaş altı 60 lira demişti öğrencilere arkadaş. Pist ücreti 120. Onu da bilmiyorum. Buradaki şeyler var. Buradan bir bilet alıyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar yamaç paraşütüyle yukarıdan atlamak istiyorsanız Ölüdeniz merkezde acenteleri var. O konu hakkında, fiyat hakkında bilgim yok. Gidip sormadım acenteye. Fakat 500 lira civarında olduğunu duymuştum daha öncesinde. Bilemiyorum. Onu internetten de bulabilirsiniz. Burayı da şöyle bir kayıt almak istedim. Biz de çıkmayı düşündük. 1700 kilometre arkadaşlar. Motosikletle çıkmayı düşünüyoruz şu an. Bakalım bir henüz karar vermedik. Kararımızı verirsek çıkacağız size. Babadağ'ın zirvesinden de ufak bir kayıt yaparız. Hoşçakalın, görüşmek üzere.